Alp senden de bir sayı isteyeceğim. Sen de bıçağına iddiaya gireceğiz. Tamam mı?
Allah Allah.
Mor ve
Ee?
Haydi.
mor mor ve üzeri gelirse ben sana bıçak vereceğim. Gelmezse sen bana bıçak vereceksin. Okey miyiz abi? Mor ve üzeri bak şöyle.
Okey.
Tamam açıyor.
Mor ve üzeri.
Tamam rakam söyle.
T B T gücünü gösterir.
Tam birin.
Bir dakika, mor ve üzeri gelirse ben sana bıçak vereceğim. Mavi gelirse sen bana vereceksin. Anlaştık değil mi? Yanlış anlama da.
Peki neden böyle bir iddia yapıyoruz?
T B T gücünü gösterir.
Bir onu da şey yapsak ya.
Alp hadi lan. Aksiyon olsun.
Tamam söylüyorum hadi. Bak tamam aksiyon olsun.
Girdin mi?
Girdik hadi.
Oh. Gir. Hadi bakalım.
Hemen yayın, yayında alırım bıçağımı.
Baktı şimdi bakın.
Şakası makası yok. At, açtım abi.
Tamam. Mavi mavi haricinde sen veriyorsun abi.
Ne? Yayında veremem ki.
Niye?
Yok verebilecek bıçağım yok.
Var abi, elinde vardı, yalan söyleme.
Oğlum Fade var lan Bayonet.
Fade vereceğim. Ay, atarım elli dolarlık bıçak işte. Allah Allah.
<laughs>
I don't understand. Could you tell me in English? I didn't watch it, sir.
Bilmiyor mi soruyor?
Ha.
Ha ama muhabbetin bittiğini falan anlamış.
Ne takıntılıymış ya.
Fantazide yapıyor olabilir birisi ya.
Evet, birisi fantezi yapıyor.
Muhabbetin bittiğini falan anlamış.
Bayonet fade'i var.
<laughs> Eyvallah.
Ee, sen bana vereceksin şimdi, açtım bu arada Alp.
Ne?
Hayda.
Ne açmışsın?
Alp mavi gelmiş.
Bayonet fade gitti.
Hacım briefing geldi. M dört A bir S briefing geldi.
Tamam da hani benim söylediğim rakamlar falandı ya. Geçti artık Ege.
Tamam söyle abi bir daha söyle.
Geçti abi, şansı yedin sen.
Ya salak salak konuşma oğlum, adamı hasta etme şimdi burada.
Alp hadi hadi. Söyle lan.
Geçtim geçti. Alacağım oğlum.
Ne adet şerefsiz misin Diren? Girsene oğlum sen. Beni neden
Oğlum üç üç
Hayır sen girdin artık, sen girdin.
düşünüyorsun?
tane mavi çıkmış Alp.
Ya hadi aç.
Evet evet.
Tamam. Aç beşin dokuzu elli Tekirdağ plaka. Hadi bakalım.
beşin dokuzunu açtım.
Hadi bakalım.
Umut hoş geldin. üçüncü ayın olmuş. Selam, iyi yayınlar.
Yalan ha. beşin dokuzunu açmış.
üçün dördü açtım. Gelebilir yalnız bundan.
Hayır beşin dokuzu açmamışsın abi, gördüm.
Dur, durduk yere bıçak nasıl katlanır beyler?
Bak yayını izledim şu an. Neden şey yapıyorsun ki?
Sizlerle. beşin dokuzunu açtım abi. İzle, klip de var elimde. Kasanın sonuna kadar geldi.
Abi nasıl beş dokuzu açmışsın? Direkt dokuzu açmışsın.
Sor abi, abone, abonelere sor.
altının dokuzunu açmışlar.
Oğlum bir, bir ibnelik yapmayın.
Aboneye neden sorayım? Yayını izliyorum.
Yenilgiyi kabullenmeyi öğrenin ya.
Yayını izliyorum şu an, yayını. <laughs> Allah kahretmesin.
Tamam. Ben doğru açmadım mı arkadaşlar?
Abi say. altı dokuz açtım.
Say say. Yok abi bana bıç borçlusun şu an.
dokuz altı mı açacaktım?
Aldatmaya yönelik
Durun ben şimdi eldiven
Ay bak
hareket yaptığın için bana
çıkartayım.
beşinci
bıçak
Hepiniz mutlu olun.
anahtar.
Dur açma açma, şey ağlayacak şimdi Alp.
Abi beşinci anahtar dokuzuncu kasa.
Dur.
Renkli bir şey gelirse bir
Niye?
Abi.
iddiaya girelim.
Ağlay ağlayamaz abi.
Bir de
sen geçti artık, bana bıç borçlusun şu an.
Ben kendi şansıma şey yapıyorum.
Chat haksız mıyım? Chat bana bıç borçlu değil mi abi?
Abi beşin
Beni aldatmaya yönelik hareket yapmadı mı?
Evet, birbirine girdi.
altı dokuz mu dokuz altı mı?
Alp hayır.
Ya abartma.
Abartma.
Tamam ağlayacaksan bir tane rakam söyle.
Alp adam gibi söyle.
Adam gibi söyle.
Kaçıncı anahtar kaçıncı kasa Alp?
Tam tam ben sıramı direne devrediyorum abi.
Hadi.
Sen benim dediğimi yapma.
Söyle söyle, yok devredemezsin o sırayı.
Oğlum söylesene, girdin iddiaya, ne yapıyorsun?
O bıçağı alacağım.
Geri vites mi?
Harbiden alacağım onu trader'a atıp yani, söyleyeyim.
Sen de kazanabilirsin. Olumlu düşün biraz ya.
Alp abi senin yerine ben söyleyeyim mi?
Söyle lan Eren.
Eren senden al ister bıçağı o zaman bak. Tuzağa düşme. Oyuna gelme.
Yok yok.
Söyle Eren.
Bak onu kabul etmiyorum. Klip var.
Onu, onu kabul etmiyorsan söyleme o zaman.
<laughs>
Tamam söyle.
Alp hadi söyle bir şey ya.
Ya siz ne kadar şey... beşin dokuzu.
Beşinci anahtar mı?
Ebenin dokuzu. Be anahtar mı kasa mı onu söyle, ağlıyorsun ondan sonra.
Kaçıncı anahtar?
İnşallah kaybeder.
Anahtar beş, kasa dokuz.
bir, iki, üç, dört, beş. Alp'e saymayı öğretiyoruz.
Beşinci anahtar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hadi geçmiş olsun Alp. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Geldi vallahi mor geldi Alp, hayırlı olsun.
Sektöre hoş geldin.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Gitti fake.
Al.
Gitti fake.
Bir şey söyleyeceğim Alp. Senin ee, az önce yaptığın
Sen bıçağı hazırla, tamam mı?
Bir şey diyeceğim.
şerefsizliklerin
Sen bıçağı hazırla.
E, anahtarı kaç seçmişti?
Hadi bakalım.
Ana
doksan, seksen dokuz, seksen beş lira bu.
Hadi bakalım.
Da bir dakika şimdi.
Hadi bakalım.
Anahtarı kaç seçmişti? Sen anahtarı çünkü birinci anahtarı kullandın.
<laughs>
Birinci
Araya şey
Beyler böyle
anahtarımı kullandım.
gir- bir, araya şey girdiği için birinci anahtarı kullandın.
katlamak bu kadar basit. Katlamak bu kadar basit.
Hayır hayır bir dakika.
Aynen abi.
Katlamak bu kadar basit. Hadi abicim ağlamayın.
Birinci anahtarı kullanmış.
Olmadı.
Birinci anahtarı
Olmadı.
Ağlamayın.
seçtim değil mi ben?
Evet.
Chat
Hayır.
Evet.
yazsın olmadı.
Alp bir şey söyleyeceğim sana.
Hayır abi.
Bir
Hayır hayır.
Yine
hayır.
dakika bir dakika bir dakika.
yanlış açtın yani.
Aa, neden ağlıyorsun ki?
Beyler.
Abi bir dakika Alp bir dur.
Neden ağlıyorsun ki?
Lagaluga yapma bir dur.
Siz lagaluga yapmayın lan.
Abi bir dur.
Başarı yapacaksınız işte. Ağlayıp ağlayıp duruyorsunuz ha.
Bir dur be. Üstüne kasa
Hayır bir dakika ya.
Neyse istemiyorum.
geldiği için abi.
Alp delikanlı gibi bir dakika şimdi. Ben zaten birinci anahtarla açmışım bunu.
Tamam istemiyorum. Tamam mı?
Tamam mı?
İstemiyorum.
Birinci anahtarla açmışım.
İstemiyorum.
Abi G G.
Birinci anahtarla açmışım.
Yanlış.
İstemiyorum.
Abi üstüne kasa geldiği
İstemiyorum.
Direncan bir şey söyleyeceğim.
için senin üstüne kasa geldiği için senin seçtiğin anahtar iptal oldu.
Evet.
Baştan seçmiş oldun. Öyle bir hata yaptın sen.
Tamam.
İstemiyorum.
Ne istemiyorsun? Bir şey kazandığın yok oğlum ortada. Neyden bahsediyorsun sen?
Yok istemiyorum. Yok yok istemiyorum.
Bak chat de söylüyor bir dokuz açtın diye.
Ağlalp yazıyorlar. Ağlalp.
Ağlar mı yazıyorlar? Ağla los mu yazıyorlar? İyi bak bakalım.
Kanka vallahi ikisini de yazıyorlar.
Lost.
Ne yalan söyleyeyim.
<laughs> Ağlos yazıyorlar mı?
Allah.
<laughs>
Tamam bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Chat ikiye bölündü. Civil War.
Chat şu an yüzde elli yüzde elli abi.
Tamam troll taşağı geyiği bırakın bir kenara.
Bir de Satra keleş.
Bir dakika bir dakika. Troll taşağı geyik bırakın bir kenara. Şimdi bu keleş burada çıktı. Ondan önce kaç tane mavi çıktı da Alp kıçından bir şeyler uydurdu da ben üç dedim,
iki.
Ama sen benim dediğimi açmadın ki.
bir dedim, iki dedim deyip
Hı hı Alp abi.
Benim dediğimi açmadın ki.
Yine senin Alp yine senin dediğini açmadı. Bunu da kabul etmemen lazım.
Tamam da ben işime geleni kabul ederim oğlum.
<laughs>
Bu öyle bir
öyle
Abi chat ağlos
şey. Yanlış açmışlarmış.
E, tamam.
yazıyor.
<laughs>
öyle, öyle şeyleri okumuyoruz herhalde.
Chat dur chat.
<laughs> Oku Eren oku.
Allah yapıyor.
Oku Eren oku.
Bak Eren'in
Görsünler herkes. Abi amaç beni batırmak T K T'de. Haberiniz olsun. Hep böyle yapıyorlar. Yemin ediyorum hep böyle yapıyorlar.
Ne alaka oğlum? Sen zaten Fair Fighter olsaydın orada derdin abi birinci anahtar dur açma.
Neden diyeyim oğlum? İşime geliyor.
Sen Fair Fighter değilsin Alp. Sen adil değilsin.
Sonuç olarak ne çıktı abi?
Sen sucker punch yapıyorsun.
bir şey soracağım Direncan, sen hakem olarak sen ne diyorsan o abi.
Diren sen, sen de ağla Diren, tamam mı?
Sen ne
Diren sen de
Abi.
diyorsan o.
ağla. E abi ben şu an üçe birim.
Abi a- ayıp etti bak nasıl kabul ediyor bu hala.
Evrim sende, Diren sende. Ben üçe birim şu an ya. Chat'i benim yanımda işte.
Kanka az önce ben zorla açtırdım lan senin kasanı.
Hadi bakalım.
Az önce de maviye gitti açtı.
İbne bıçak benden çıkıyor. Kolay mı mor çıkarmak? Şerefsiz.
Kanka az önce de yanlış kasayı açtı diye ben bir daha açtırdım.
Hani az önce sana yönelik bir şeyde
Sağlık önemli kanka.
Tamam tamam.
bulundum. Şu an Unlost'ta.
Ee, anket yapacağım abi bu işe ben. Ama anket iyi olmuyor abi anket ya.
Yap yap anket yap.
Değil mi?
Yap. <laughs>
Anket de karışıyor
Bak hayır
Anket yap abi.
ya işler.
Abi, abi anket,
karışır karışır, ankete gerek yok.
Yap.
anketlik bir şey yok.
Manipüle ediliyor abi anketler.
Ankette tam ters çıkıyor abi olması gereken
Anketlik bir şey yok.
Yap.
şeyin.
Arkadaşlar.
Ben chat'e güveniyorum abi.
Ee,
Yap.
Bir şey söyleyeceğim abi, senin ağlayan ikonun var lan, bak atıyor sabların chat'i basmışlar. Gördün mü?
Aynen.
Ya sırf bunun için abone olacağım oğlum sana.
E, bilerek yaptım.
Ya aboneyim zaten. Ben atabiliyor muyum? Bir saniye.
Neyse. Her şey
Nasıl yapıyoruz?
Ondan kopyala.
göründüğü üzere ortada.
Dur dur dur.
Teşekkürler arkadaşlar. Biliyorum ki Soul oylama açılsa beni yanıltmayacaksınız. Nazdrovya.
Yanıltın yanıltın.
<laughs>
<laughs> Bak bak ne yapıyor bak. Ağlosları yok etmek için benim ikonumu atıyor ya. Terbiyesiz insan.
Neyse şu eldiveni alalım artık ya. Tamam Direncan, bu iddianın sonucu ne oldu abi?
Hey, Trader elime attım bu arada.
Onu ben sana soruyorum.
Abi bu iddianın sonucu Alp şu an yan çiziyor. Bir iki tane mavi çıkar
Ben mi yan çiziyorum?
Ben de
Alp'in.
Allah.
hemfikirim Alp'in yan çizdiğine. Evrim de hemfikir. Berk de hemfikir. Eren de zaten yanlış anahtar.
Abi benim de cebimden bu çıksa ben de hemfikir olurdum, tamam mı?
Yok sen yanlış anahtarı açtın.
Tamam daha çıkmadı abi bıçak cebinden. Benden de çıkmadı, senden de. Şu an gerçek açılış yapacağız.
Tam da senden çıkmak zorunda.
Niye?
Senden de çıkmak zorunda o zaman. Aa.
Abi bak şimdi en başta benim dediğimi açmadın, tamam mı?
Nasıl anlamadım. Ha benden çıkacak kaybedersem.
Bak.
Ben şu an hazırım, açacağım.
Şimdi de senin dediğini açmadı. Şimdi de senin dediğini açmadı.
Tam da fark etmez ki, ben sonuca bakarım. Orada
Ne diyorsun oğlum?
Sonuca bakamazsın işte.
öyle bir kural koymadı.
<laughs>
Ben mor çıktı mı çıktı. Hem de saç şaka. O bayağı pahalı bir şey çıktı yani.
Başta niye sonuca bakmıyordun da sonda bakıyor?
İşime gelene bakıyorum Eren. Sen nasıl iki tane kutu açtırıyorsun otuz buç için?
<laughs>
Ulan var ya.
Ha?
Neyse arkadaşlar, canınız sağ olsun.
Dönence.
Tamam o zaman arkadaşlar son açılışı bir yapalım.
Nasrovya. No.
Ben o Direncan hakemsin. Bir tane açacağım.
Tamam, ben geri
Abi
Çok net söylüyorum.
çekiliyorum.
sen bir şey söyleyeceğim.
Bak. Heh.
Ben yardımcı hakem.
Senin şu an onu Eren bir dur. Senin şu an onu yapman için satın alımları, hani o siparişleri iptal etmen lazım. Çünkü hep bozulur.
Yok ben hızlıca açacağım. Hızlıca açacağım.
Sürekli kasa geliyor abi sana. Sürekli kasa geliyor.
Hız, hızlıca açacağım. Hızlıca.
Hızlı olman lazım o zaman. Beşinci anahtar dokuzuncu kasa.
Hız benim işim. Onu sen bana bırak. Sen hakem olarak ne Alp kazandı ne Cantu kazandı.
Tamam.
Çünkü Alp yanlış anahtarla açtım. Ben ondan öncesinde de Alp çirkeflik yaptı zaten benim kazanmama rağmen.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar Unlost kaybedişi kabul etmiyor.
Diyorsun. Ne alaka oğlum?
İlla ben batmak zorundayım. T K T'de hep ben batarım çünkü. Lanet olsun pislikler.
Ee, tamam mı?
Ne olur benim yanımda olun.
Okey miyiz Direm hakem bey buna?
Hayır sen az önce niye böyle caz yapmadın ki abi? Ben maviden sonra sana bir daha açtırdığımda. Hayır Alp ağlıyor. Kaybetmeye az mı demiyor. Niye demedin abi sen?
Çünkü ben e, ötekilerde de kazanacağım biliyordum. Bir, şöyle bir talihsizlik oldu. Adı da Star Trek A K Orbit M K sıfır bir.
Haha.
Böyle bir talihsizlik olunca ben de e, şey yapmaya başladım.
Aa, ben bu olayın e, şu şekilde ilerlemesi taraftarıyım. Senin kasa açılımına bir süre devam etmen.
Alp chat'i organize ediyor. Bir dakika bak, sen konuşurken Alp chat'i organize ediyor, oradan yazmak yok.
Bu sırada bu sırada bu sırada satın alımlarının bitmesi taraftarıyım. Bir süre sen normal devam et.
Tamam peki.
Ardından tekrar Alp'le şey yapın.
Zaten onlar bittiği gibi Alp'in bıçağını alıyorum abi elinden. Bekle.
Bak bu kadar.
Alp abi, Alp abi şey yarışma bitene kadar chatten banlayın.
Hadi bakalım.
<laughs> Eren yay- oğlum Eren yayıncı olsa var ya, of neler yapardı lan kim bilir.
<laughs> Ağla.
Yayını açardı, chatle falan yazışırdı orada böyle. Canı sıkılınca adam banlardı.
Bir daha mor geldi bu arada da neyse hadi.
Bak Alp se-
Çaktırmıyor da ses de vermiyor, görüyor musun Diren? İki saattir konuştu konuştu. Açtı sonra mor geldi sustu.
Alp tamam da beşinci dokuzlu mu açtın?
Ondan önce Direncan dedi ki satın alımlar bitsin.
Ondan öncesi falan yok.
Aha bundan gelmişti işte YouTube'da da Star Trek'i.
Şey yapma bana.
Alp ben şu an ben şu an bir süre mavi çıksın da sen de bu yarışa
Çok güzel silah ama ya.
Baya baya iyi bir skin ya.
dahil ol diye uğraşıyorum.
Kanka çünkü gene mor çıktı. Neyse ama arda arda iki kere mor.
Hayır, dört beş tane mavi çıkınca denersin belki.
Hayır e, kazanmış gibi aman aman değil mi Alp? Delikanlı gibi bu işi yapacağız seninle bugün.
Tamam, şimdi pembe çıktı mesela.
Alp abi başta gelen
Yok.
Ya siz omuz omuza çarpışan insanlarsınız.
mavilere say.
Yapmayın birbirinize şöyle şeyler.
Başta gelen
Hiç ya
Yok ya.
mavilere say.
hani şunu kullanıyor olsam birini Alp'e veririm, anladın mı? Yedek olsun diye.
Yok hacım bilmiyor ki işin ucunda bıçak oldum ben kaybetmem falan. Kaç senedir aynı tanışıyoruz.
Tamam bir kaybetmesene Allah aşkına, ben hazırım. Bak gö- ekranda ben gözüküyorum. Koydum göğsümü ortaya.
Tamam klipler alındı artık işten geçti.
Rakam söyle, rakam, rakam söyle, rakam.
Ben kazandım. Yok söylemeyeceğim.
Rakam söyle. Oğlum sen ne mızıkçı böyle bir limon sıkan.
Kliplerde senin kazandığın değil, aksine kaybettiğin ortaya çıkıyor Alp.
Evet.
Sen sadece chat'e oynayarak kazanıyorsun şu an.
Hiç alakası yok. <laughs> İki piçik.
Hazır mısın Alp?
Ne abi?
Ya Alp'i ben chatten banlıyorum. Yeter artık.
Banla, banla, banla.
Banla, banla.
Başlarım lan böyle işe. Gidiyorum ben, çıkıyorum yani.
<laughs>
Güle güle.
Alp açıyorum bak, ağlama sonra. Söyle rakamı.
Ne?
Şey vardı orada da.
Yok. O gidiyor artık.
Hayır abi, bir süre devam etmek zorundasın. Şimdi morların üstünde çocuğa yüklenmen de birazcık şey olur.
Evet.
Yok yok.
<laughs>
Sen bu olayı, sen bu olayı arda arda üç tane mavi varken söylemiştin.
Şey yap.
O zaman aksiyonu vardı.
Şerefsiz. <laughs>
O zaman aksiyonu vardı işin yani. Mor çıkma şansı.
Ya şimdi ağla falan yazanlar var da neden? Ya teknik olarak bana bir açıklar mısınız? Adamla bir iddiaya girdik.
Ee, ağla, ağla yazanlar şu an Alp'e.
Dedim ki bak o, o uygulamalı gösteriyorum bak. Bunu açacağım. Mavi gelirse ben bıçak kazanıyorum. Üzeri gelirse mordur.
Bak. Bak. Bruno Castro ne yazmış? Okusana be.
Ne kim?
Tamam da hata senin hatan. Sen açamadın. Alp'in suçu ne demiş?
Tamam ne oluyor böyle durumda? İptal edilip bir daha
Bruno Castro.
Tamam, Alp'in bir suçu yok şu an.
açılıyor.
Alp'ten bıçak istemiyoruz anasını.
Tamam da ben istiyorum oğlum.
İstemiyoruz oğlum bıçak.
Bana ne? Onun suçunu ben neden çekiyorum? Benim hakkım bıçak.
Oo, başta gelen maviler neydi?
Alp, onun suçunu sen çekiyor olsaydın ilk mavi de vermek zorundaydın bıçağı. Ben işte kimseye suç çektirmiyorum şu an.
Tamam da işte bak.
Bu arada
Ya futbolda da neyse.
Blackbeard ve Sedef Onur hoş geldiniz.
He, futbol ha.
<laughs>
He, futbolda da ha.
Ha.
Neyse canı sağ olsun ya. Ne olacak? Oyunda adam vurur,
Ben ben diyorum ki
Nereden geliyor bu ya?
yerini bıçağı alır.
bak şimdi şu an iki, iki mavi çıktı.
Yankı geliyor bir yerden.
üç dört mavi daha çıksın, Alp bir daha denesin bence şansını.
Bak Mama ne diyorsa.
Tamam ne zaman istiyorsanız söyleyin bana.
Where's my money, bitch?